Evet, Medical Park takımı ile birlikteyiz. Kaptan Samet var yanımızda. Öncelikle hoş geldiniz. Üçüncü hafta ve sizi daha yeni görüyoruz. Tabii grup baylar e, bay derken e, siz de son anda kadro kurup aramıza yetiştiniz. E, açıkçası e, hani uzun yıllardır biliyoruz aramızda ama bu sezonki kadronuzu gerçekten çok beğendim. E, yani iki sıfırdan iki bir yaptınız. Orada bir gol daha gelse e, belki rakibi düşürebileceksiniz ama siz yüklenirken onlar golü bulunca siz düşmüş oldunuz.
Evet evet evet. Gelecektik evet.
Neler söyleyeceksin? Bir kez daha mağlubiyetle başladığınız bir sezon.
Ya zaten şu sizin dilinizden kurtulmak için <laughs> yemin ederim yedi tane pro
Sen üç puan alınca bırakacaksın galiba. <laughs>
Biz üç puan alalım, ben dışarı çıkacağım artık. Bırakacağım, jübilemi yapacağım. Omuzlarda çıkacağım sahaya. Ya evet, bu sene biraz daha iyiyiz. Çünkü şöyle, bugünkü yenilginin sebebi de şu. Çok geç katıldığımız için zor takım bulduk. Ee, inanın halı, e, antrenman yapmadan direkt maça geldik biz. O yüzden e, birbirimizle oynamamanın verdiği, vermiş olduğu o düzensizlik vardı. iki üç tane de gol kaçtı.
Evet.
Olsun, bu seneden ümitliyiz diyebiliriz aslında. Takım yani kötü değil. Ama biraz kondisyon, biraz da birbirimizle oynamaya ihtiyaç var. Yoksa rakipten bir tık daha iyi oynadık bence. Topu döndürdük. Oyun üstünlüğü bizdeydi. Sonuca gidemedik.
Direklere çarpılan kaleci yaşamadınız yine. Senin de hatta iki birken kaçırdığın bir gol var yine.
Aynen öyle. Çok kaçtı köşeden. Olsun ya, yapacak bir şey yok yani.
Bir antrenman yapmanız lazım hafta içi.
Evet evet yapacağız. Ee, daha yeni takımı kurduğumuz için onun ilk elin günahı olmaz. Bu sefer gerçekten doğru. Ee, birbirimizle oynadıkça biraz daha iyi olacak. Bu, bu sene gruptan çıkarız herhalde ya. Çünkü öyle bir izlenim var. Geçen senelerde inanmıyorduk ama bu sene fena değiliz yani.
Evet. Peki tekrar hoş geldiniz. Sonraki maçta da başarılar. Görüşmek üzere.
Fatih'cim teşekkür ederim sana.